Ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah.
Nereden aldın bunları güzel insan?
Nereden aldın bunları güzel insan?
Nereden aldın, nereden aldın, nereden aldın? Ay maşallah.
Allah Teala öder Teala.
Dümgeni yani kışın sıpa.
Ay maşallah, ay maşallah.
Erdem ile iyi abi kişi bu. Erdem dünya ana kişi.
Ay maşallah.
Hem kişi la kutu da.
Hadi onu da şu an.
Ay maşallah.
Ay maşallah, ay maşallah.
Ay maşallah.
Ali Baba abrana
Damada nereden aldın bunları damada?
Ay maşallah. Çay bağdan aldım. Çay
Das ma pişkeni yasin.
Bir şeyler işi.
Sen çembon eledin böyle. Aç oğlum. Ali var eyle. Çevir oğlum. Tamam bırak.
Tamam hadi bonuru.
Başlar. Bir hadi bunu. Evde korumuş gidiyor, evde.
Hadi. Hadi. Hadi.
Ali Ali çevir, Ali çevir. Hepsi baksınlar abi, mal alıyorlar. Millet teker teker hep baksınlar abi.
Abi buna bak.
Tamam.